Merhaba arkadaşlar. Aydın Nazilli Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazarı içinden herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Bugün e, kurdele çiçeğiyle başladık. Sabah bitkisi de havayı temizler. Şöyle e, bir de söğüt begonyalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da bir e, horozliklerimiz var arkadaşlar. Minelerimiz var. İpeklerimiz var arkadaşlar. Burada yıldızlarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Bu şekilde yıldızlarımız var. Şöyle dua çiçeğimiz var. Kadife dua çiçeğimiz iki yüz arkadaşlar. Porçulaklarımız altmış beş. E, begonyalarımız kırk beş. Şöyle yerli güllerimiz otuz beş artık iki artık arkadaşlar. Kalanşalarımız, itellerimiz var. Üçlü dikim arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bunlar altmış arkadaşlar. Üç renk dikmişler aynı saksıya. Burada e, rozetlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada gelin damat çiçeğimizin beyazı var arkadaşlar. Pembesi var. Şöyle göstereyim. Pembesi ve beyazı mevcut. Şu an pardon bir de e, şöyle göstereyim. Çiçeği düşmüş. Şöyle nar çiçeği var. Burada Afrika menekşelerimiz var. otuz arkadaşlar. Sümbüllerimiz var. Karanfillerimiz var. Şöyle nar çiçeği renginde var. Koyu kırmızı var. Pembeli var. Şöyle renklerimiz var arkadaşlar. Dikenler tacı yerlisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası kapalı pazar olduğu için arkadaşlar sesler çok yankı yapıyor. Arkadan çok ses gelebilir. Ee, haklısınız. Siz de haklısınız. Yani yapabileceğim bir şey yok. Burada şeker begonyalar. Şöyle göstereyim. Gül begonya niye getirmiyorsun diye sormuşlar arkadaşlar. Gül begonya yerinde yok. Gelmiş bir e, ithal bir bol. Şu şekilde arkadaşlar, katmersiz. Yani ve fiyatı çok yüksek. Onun için getirmedim. Ben beğenmediğim ürünü getirmiyorum arkadaşlar. Yani söyleyeyim. Katlı güzel gelirsem getireceğim arkadaşlar. Aklınızda olsun. Burada e, kamelyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada dua çiçeklerimiz var. Zamia yerlimiz var yüz elli arkadaşlar. Kamelyamız var yüz yirmi. Dikenbakyamız var. Şurada yüz lira arkadaşlar. Bunlar Japon güllerimiz yetmiş. Şöyle göstereyim. Pembesi var, sarısı var. Küpelilerimiz otuz beş arkadaşlar. Şurada özel türlerimiz az kaldı. Şurada küpelilerimiz var. Burada Burada işte e, sukulentlerimiz var. Bu penset olması lazım. Bu da e, tespih çiçeğimiz, Pink Lady'lerimiz, kalanşo türlerimiz. Şurada verigata. Şurada e, sukulentlerimiz, çeşitlerimiz var arkadaşlar. Şöyle kaktüslerimiz var. Şunlar yirmi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim efendim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burada gardenyalarımız var. Burada kauçuklarımız var arkadaşlar. Margaritalarımız var. Burada e, spatilerimiz, salon çiçeklerimiz var arkadaşlar. Şefrolarımız var. Mum çiçeklerimiz var. Şöyle kratonlarımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada küstüm çiçeklerimiz var arkadaşlar. Bunun küstü. Şöyle göstereyim. İşte küçük hanımlarımız, küpeli fidelerimiz, gazanyalarımız, şöyle parlak Mustafa'larımız. Göstereyim efendim. Burada yerli karanfillerimiz var arkadaşlar saksıda. Kırmızı var, mor var, böyle bayrak kırmızısı var, beyaz var, uçuk pembe var, koyu pembe, çingene pembesi var. Begonvillerimiz var, lodos papağan gagası var. Ee, mercanlarımız var. Burada gelin düğmesimiz var, e, telgraflarımız var, çileklerimiz var, biberlerimiz var arkadaşlar. Havuç çiçeğimiz var. Burada çileklerimiz var. Burada çiçeklerimiz var arkadaşlar. Ortancalarımız var. Çarkıfelek pasifloramız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Meyve verin. Meyveleri de şöyle, şöyle göstereyim. Burada yaseminlerimiz var. Ortancalarımız var. Taflanlarımız var. Botoslarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir yaseminlerimiz. Melisalarımız var efendim. Burada katmerli petunyalarımız, çelebilerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Burada e, borazan çiçeğimiz var arkadaşlar. Burada kivilerimiz var. Sipariş üzerine getiriyor o tarz şeyleri. Şöyle petunyalarımız var. Burada da büyüklerimiz var dikensiz arkadaşlar. Burada borazan sarının turuncusu var arkadaşlar. Kartopu var, leylak var. Bu ismini unutuyorum arkadaşlar ama bu da dış mekan bitkisi. Şöyle çok güzel çiçek açıyor. Şöyle göstereyim. Bu da e, Tırımız var arkadaşlar. Limonumuz var. Burada e, şey pahalı keki diyorlar. Pahalı diyorlar arkadaşlar. Başka ne diyorlardı? Başka bir kek daha ismi söylüyorlar onu. Burada, burada e, reyhanlarımız var. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.